Herkese arkadaşlar, bugün sizinle beraber akıllı çay bardağı oynayacağız arkadaşlar. Çok beğeniyorsunuz. Ben de biliyorum arkadaşlar. O yüzden bugün yeni bölümü çektim arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım. İlk önce arkadaşlar minder soracağım. Mindere. Her evde bulunan bir şey mi bu? Evet. Büyüklük olarak mı? Hayır. Bir resim mi? Evet. Suyla yıkanır mı? Evet. Bu şey hayır. Kullandıkça azalan bir şey mi? Hayır. Yiyip içen hayır. Bu şey esnek ya da yumuşak? Evet. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Hayır. Ortalama bir market ya da manavda mı? Hayır. Daha çok erkeklerin kullandığı mı? Hayır. Bu şeyin genellikle sapı var mıdır? Yok. Cebi var mıdır bu şeyin? Hayır. Salata konulur mu? Hayır. Genellikle 4 kişi sistemi vardır bu şeyin. Aynen. Ortalama bir mutfakta bulunan bir şey mi? Hayır. Uçar mı şey? Hayır. Sıvı mıdır? Hayır. Temizlik yapmak için kullanılır mı şey? Hayır. Ortalama bir yatak odasında bulunan bir şey mi? Emin değilim. Bazılarında oluyor. Emin değilim. Battaniye, yorgan, masa örtüsü, yastık. Yastık demişti. Bilemedin. Minderdi. Minder. Tekrar oynayacağım arkadaşlar. Hadi o zaman bastım. Tekrar oyuna bas diyorum. Hadi. Heh, geldim. Şimdi arkadaşlar ne tutuyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Ne tutsam? Tablo. Tablo tutuyorum arkadaşlar. Tablo. Soracağım soru tablo. Bu şey yiyebileceğim bir şey mi? Kesinlikle hayır. Şey esnek mi? Hayır. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Hayır. İnsanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey? Hayır. Ağır biraz. Ortalama bir market ya da manavdan hayır. Üzerine oturmak için mi kullanılır bu şey? Hayır. Kullanıldıkça azalan bir şey mi? Hayır. Büyüklük olarak hayır. Her yerde bulunan şey mi bu? Evet. Suyla yıkanır mı? Hayır. Keskin bir şey mi? Aa. Sıvı mıdır? Hayır. Ortalama bir oturma odasında bulunan bir şey mi bu şey? Yani emin değilim. Bu şey genellikle çift mi olur? İki tane mi vardır? Hayır. Çalışma masasında bulunan bir şey mi bu? Hayır. Giyilebilir mi bu şey? Ya da vücut takabilir mi? Hayır. Daha çok erkeklerin kullandığı şey mi bu? Hayır. Salataya koyulur mu şey? Hayır. Yüzer mi bu şey? Hayır. Kötü kokan bir şey mi bu? Kötü kokan yok. Hayır. Televizyon, baca, komedi. Bilemedin. Tablo.
Arkadaşlar bir tane daha oynadıktan sonra kapatacağım. Bu sefer arkadaşlar koltuğu soracağım. Koltuk. Tekrar diyorum. Heh. Şimdi o zaman arkadaşlar koltuğu soracağım. Şu an şurada dönen yere başla butonu gelmesini bekliyorum. Hadi bakalım, inşallah bir gün gelir. Heh, başla. Git reklam ya. Ortadan bir market ya da manavdan hayır. Hayır. Her evde bulunan bir şey mi bu? Evet. Böyle sinek ya da yumuşak yerde sıkılınca kırılmada şeklinde hayır mı? Hayır. İnsan kolayca havaya kaldırabileceği bir şey bu. Hayır. Kullandıkça azalan bir şey mi? Hayır. Üzerine oturmak için mi kullanılır bu şey? Evet. Evet. Bu şey bir hayır. <clears throat> Büyüklük olarak hayır. Sile yıkanır mı? Evet. Yıkıyoruz arkadaşlar ya. Minderleri falan. Bu şey yiyilip içilen bir şey mi? Hayır. Genellikle yeşil renkli mi olur bu şey? Hayır. Ne alaka? Yapraklı olan bir şey mi bu? Hayır. Kötü kokan bir şey mi bu? Hayır. Bu şey genellikle çift mi olur? İki tane mi vardır? Hayır. Kırmadan ya da kesmeden bir kola şişesine sokulabilir mi? Hayır. Hayvanların ürettiği hayır. Bu şey bir şey pişirmek hayır. Uzun ve ince bir şey mi bu? Hayır. Daha büyük bir şeyin parçası mı bu şey? Bir şeyin parçası mı? Yok. Daha çok erkeklerin kullandığı bir şey mi bu? Hayır. Hayır. Dur bildim. Halı, koltuk, kanepe bildim. Koltuk dedi arkadaşlar. O yüzden. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer ben like atmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay.